Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez. Dalgalan, al bayrağım dalgalan, dalgalan, al bayrağım dalgalan.
لي ولا تكفرون.
Ülkemizi ve tüm İslam alemini her türlü tehlikelerden, iç ve dış düşman şerrinden, fitnelerden, belalardan, musibetlerden, görünür görünmez kazalardan, felaketinden, deprem felaketinden, semavi ve arazi her türlü felaketlerden hifz-u muhafaza eyle ya Rabbi.
Bu birliktelik bir organizasyon değil. Bu birliktelik bir duruş. Bu yürüyüş sadece bir anma değil. Biz buradayız, ayaktayız ve tarihimizin farkındayız demenin vefa borcudur.
Bunu unutmayacağız ve unutturmayacağız. Her sene bu günleri anacağız. Çünkü bin dokuz yüz on dörtte o zor koşullarda kimse canını, bedenini belki de geride bıraktıklarını düşünmeden hiçe sayarak o kadar karın, buzun ve soğuğu görmezden gelerek gidip canlarını feda ettiler.
bin dokuz yüz on dört yılının o dondurucu kışında üzerlerinde yeterli elbisesi olmadan aç, yorgun ama başı dik bir halde doksan bin evladımız vatan sağ olsun diyerek Allah'a yürümüştür.